Gülümsemenin gücünü keşfet. Gülümseyin. Öyle samimi ve sıcak olun ki her sıktığınız ele ruhunuzu da katın. Dale Carnegie. Yüzünde fizyolojik olarak meydana getireceğin en ufak bir değişiklik, o anki bütün hislerini çok hızlı bir şekilde değiştirecektir. Şimdi lütfen kaşlarını çat ve bir dakika boyunca öyle kal. Eğer bunu denediysen, büyük olasılıkla bir dakika sana çok uzun gelmiştir. Peki, kaşlarını çattığın zaman neler hissettin? Muhtemelen canın sıkılmış ve neşen kaçmıştır. Şimdi de lütfen bir dakika boyunca gülümse. Bunu başarmak zannediyorum diğerine göre daha kolay olacaktır. Hiçbir neden olmadığı halde kendini biraz zorlayarak da olsa gülümsediğin takdirde kendini daha iyi ve daha neşeli hissetmek zorunda kalırsın. Çünkü gülümseme beynine giden kan ve oksijen miktarını arttırır ve sinir taşıyıcılarının uyarı düzeyini yükseltir. Gülümseme, beynine giden kan ve oksijen miktarını arttırır ve sinir taşıyıcılarının uyarı düzeyini yükseltir. Bu durumda hem beyninin hem de bedeninin performansı artar. Kaliforniya Üniversitesi'nden bin dokuz yüz seksen beş yılındaki bir araştırmada şunlar yazmakta. Bir duyguya sahipsen bunun senin yüzünde görüleceğini biliyoruz. Bunun tersi de doğrudur. Yüzüne nasıl ifade verirsen o şekilde bir his oluşturursun. Bir acıya gülersen içinde acı hissetmezsin. Yüzün üzüntü gösterirse bunu içinde de hissedersin. Doktorların bütünüyle iyileşme şansının yüzde bir ihtimal olduğunu söyledikleri Norman Cousins, Bir Hastalığın Anatomisi adlı kitabında hastalıktan nasıl kurtulduğunu anlatıyor. Norman, hasta olduğunu hiç düşünmeden sürekli olarak kendisini neşelendirecek ve güldürecek şeylerle ilgilendi. Gülmek, Norman'ın fizyolojisini temelinden değiştirdi. Ve sinir sistemi de mesajlara bu yönde cevap verdi. Bunun sonucunda da daha iyi uyuyarak ve acılarını azaltarak bütün fiziksel varlığını olumlu yönde değiştirdi ve geliştirdi.
Gülümsemek sadece ciddi hastalıkların tedavisinde değil, en basit baş ağrısında bile kullanılabilecek çok ucuz ve çok etkili bir reçetedir. Gülümseme bizde şu değişiklikleri meydana getirir. Vücudun strese tepkisi olan kortizonu azaltır ve sakinleşmemizi sağlar. Beynin salgıladığı endorfini arttırıp vücudu rahatlatır. Beynin üretkenlik merkezini harekete geçirir ve böylece yeniliklere, belirsizliklere, değişikliklere karşı hoşgörülü yaklaşır. Geniş fikirli olur, sorunları çözümlemede ilerleme kaydeder, risk almaya yatkınlaşırız. Bu arada gülümseme ile kahkahanın birbirinden farklı olduğunu söylemekte fayda görüyorum. Çünkü vücudumuzda olumlu değişimi meydana getiren gülümsemedir. Aynı şeyleri kahkaha için söylemek biraz zor. Hatta öyle ki kahkahanın kalp hastası olanlarda kalp krizine bile yol açabileceğini tıp uzmanları söylemektedir. Gülümsemenin yararları sadece kendi içinde sınırlı kalmaz. Aynı zamanda diğer insanlarla olan iletişimini güçlendirir. İçinde bulunduğun koşullar ne kadar olumsuz olursa olsun, bir gülümseme hem sende hem de karşı tarafta güzel duygular uyandırır. Öyleyse ne duruyorsun? Her fırsatta gülümse.